Selamünaleyküm arkadaşlar. Poco X6 Pro cpid kayıt yapacağız. İlk önce buradan Preloader yüklüyoruz. Preloader. Poco X6 Pro duchamp. Buradan cihazın şeyine bakıyoruz. Product koduna aynı doğrudur. Şuradan NG Preloader'e basıyoruz. Ondan sonra buraya basıyoruz. Yedeklensin mi diyor. Gerek duymuyorum ben. No diyorum. Ondan sonra 3 tuş yapıyorum. Evet arkadaşlar, Preloader dosyamızı yükledik. Şimdi DFT'den backup yapıyoruz. Backup NVRAM yapıyoruz. Cihaz açılsın. Şu an cihaz açılıyor. Start diyoruz. Cihazımızı kapatıyoruz. Evet, şu an port gördü. NVRAM yedeğimizi alıyoruz şu an. Evet, yedeğimizi aldık şu an arkadaşlar. Şuradan. Şunu bir kopyalayalım. Şuraya yeni bir dosya oluşturalım kaybolmasın diye. Klasör. Poco X6 Pro diye kaydedelim. Poco X6 diye kaydedelim. Tamam. Evet. Şuraya yapıştıralım yedeğimizi. Ondan sonra right çekelim. Right critical çekelim. Cihazımızı tekrar kapatıyoruz. Critical dosyamızı da çektik arkadaşlar. Şu dosyamızı da şöyle bir kopyalayalım.
Şuraya yapıştıralım. Ne olur ne olmaz diye her türlü yedek alalım. Ondan sonra SIM2 düzenleme yapıyoruz IMEI'mize. Burada videoyu durduracağım dosyayı düzeltene kadar. Evet arkadaşlar, şu an dosyamızı düzenledik. Daha sonra şuradan Overwrite Critical seçip yüklüyoruz. Start diyoruz. Bekleyelim. 3 tuş yapalım. Ya da pardon, 3 tuş değil. Cihazı direktmen kapatıyoruz. Hiç tuşa basmadan. Şu an cihaz bağlandı. Yedeklensin mi diyor. İzin verelim, bir şey olmaz. Ne olur ne olmaz diye yedek alalım. Daha önceden almıştık ama bir şey olmaz. Daha sonra buradan düzenlediğimiz Critical dosyasını yüklüyoruz. Aç diyoruz. Ve şu an yüklendi. Arkadaşlar burada product koduna dikkat edelim. Bazen böyle kopyalarken en önde bir tane boşluk oluyor. Onunla beraber kopyalanıyor. O yüzden cihaz NV data hatası verebilir. Cihaz açılmayabilir. Açılmadığı zaman direktmen çektiğiniz critical dosyasını hemen orijinalini aynı şekilde yükleyin. Cihaz gene açılır. IMEI'lere dikkat ettiğiniz zaman en başına şu anki yazılmış IMEI gene kontrol edeceğiz. Bakın şuradan kontrol edelim. Bakın kontrol ettiğimiz zaman IMEI yazılmış. En başına baktığımız zaman aynı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.